Sevgili Galatasaraylılar, hepinize mutlu pazarlar. Evet, Galatasaray'ın Konyaspor karşısında aldığı mağlubiyet taraftarların yine moralini bozdu. Yine e, hedef tahtasına teknik direktör Torrent ve Galatasaray yönetimi yani Burak Elmas hedef tahtası haline geldi. yirmi altı Mart'taki İbra, yani Mali Genel Kurul'da e, Burak Elmas yönetiminin ibra edilip edilmeyeceği konusunda tartışmalar sürüyor. Tabii şimdi Galatasaray'ın önünde Barcelona maçı var. O Barcelona maçından çıkacak sonuç tabii ki önemli. Sonra Beşiktaş derbisi, e, o da önemli. Yani buralarda Mart ayı içinde e, oynanacak maçlardan alacak sonuç bir anda yönetiminde e, Torrent'in de e, kaderini belirleyecek. Ama Galatasaray taraftarının Torrent'e hiç güveni kalmadı. Hele dünkü maçtan sonra yaptığı konuşmalar, bu kadroyu ben kurmadım demesi, e, bundan önceki iki maçta kazanılan galibiyet sonrası artık e, çıkışa geçeceğiz e, diyerek e, Galatasaray taraftarını umutlandıran vaatlerde bulunması boşa çıkmış oldu tabii ki. Şimdi gözler e, Barcelona maçına çevrildi ama Galatasaray'da önemli bir gelişme yaşandı. Onu sizinle paylaşacağım. Fatih Terim'e Katar milli takımından sonra bir teklif daha geldi. Katar milli takımı yaklaşık iki buçuk yıldır e, e, Fatih Terim'in peşinde ama Fatih Terim gitmek istemedi. Ama ucu açık, ucu açık bir teklif. E, belki bir bakarsınız e, lig bittikten sonra kabul edebilir. Ama asıl teklif e, Rusya'dan geldi. Rusya ile Ukrayna arasındaki e, savaşta Rusya'dan e, bazı teknik direktörler e, ayrıldılar. Bunlar kimdi? İki Alman teknik adam Gisdol ve Farke ayrılmıştı biliyorsunuz. E, tabii ki Ruslar e, futbol etkilenmesin diye liglerini oynatmaya devam ediyorlar. E, burada şöyle bir gelişme yaşanıyor tabii ki. Gisdol'un ayrılmasıyla birlikte teknik direktörsüz kalan Lokomotiv Moskova aracılar vasıtasıyla Fatih Terim'le temas kurmuş. Tecrübeli teknik adama teklifte bulunmuş. Hem de teklif öyle böyle bir teklif değil yani. Tam hani deriz ya, baş döndürücü teklif. İşte Fatih Terim'e dolgun ücretli bir baş, e, teklifte bulunmuş Lokomotiv Moskova. Fatih Terim de kendisine aracılar vasıtasıyla gelen teklifle aracıları dinledikten sonra Lokomotiv Moskova'ya aracılar vasıtasıyla e, teklifi geri çevirdiğini söylemiş ki Fatih Terim aracılar e, Moskova'ya davet ediyorlar. Moskova'da görüşme talebinde bulunuyorlar. Fatih Terim teklifi nazikçe geri çevirmiş. Bunu da söyleyelim. Evet, Galatasaray'da neler oluyor peki? Galatasaray'da e, iç açıcı çok fazla şey yok. Pulgar'la e, biliyorsunuz başkan, biz e, Gedson Fernandes'i alabilirdik. Burak Elmas şunu söylemişti. Biz Gedson Fernandes'i alabilirdik ama bizim Pulgar'a daha çok ihtiyacımız vardı. O yüzden Pulgar'ı aldık demişti. Ama Gedson Fernandes'le Pulgar arasında çok büyük bir kalite farkı olduğu ortaya çıktı. E, Gedson'un Çaykur Rizespor maçında yaptığı harika işleri görüyoruz. Galatasaray maçında Galatasaraylı oyuncular e, sürekli faulle durdurmak zorunda kaldılar Gedson Fernandes'i ve Gedson Fernandes'in attığı o muhteşem gol de ligin en güzel gollerinden biriydi. Pulgar e, elli sekiz dakika sahada kaldı. E, Şilili futbolcu. E, dünkü yani Konyaspor maçından bahsediyorum. Oynadığı sürede elli sekiz dakika, elli sekiz dakika sıkı durun, elli sekiz dakikada sadece elli yedi kez topla buluşmuş. Toplam pas denemesi kırk beş. E, şutu hiç yok, kilit pası hiç yok, adam geçme hiç yok, top çalma üç, top kapma üç, uzaklaştırma iki. Yani Gedson Fernandes'le Erick Pulgar arasında güneş ışığıyla mum aydınlığı kadar fark var. Ama Fatih Terim, yani Pulgar'a göre e, bir önceki teknik heyet e, sorumlu bu durumdan. Yani şunu söylüyor, bu kadroyu ben kurmadım diyerek topu Fatih Terim'e atıyor. Ama sen bile bile bu kadroyu kabul ettin ama hiç üzerine koyamadın. Kusura bakma Pulgar. E, Galatasaray sana on gömlek e, büyük geldi. Onu da söyleyelim. E, bir an önce git e, diyorum ben Galatasaray'a. Hiç verebileceği bir şey olduğunu da çok düşünmüyorum. E, bu teknik direktörün Torrent'in. E, yani dediğimiz gibi Galatasaray'da e, İbra olur mu bilmiyorum ama Abdurrahim Albayrak gibi bir isme çok ihtiyaç var. Denge. Hem futbol takıma moral veren, motivasyonu yükselten, teknik direktörle yönetim arasında dengeyi kuran bir isimdi. Abdurrahim Albayrak her başkanın ya sağ kolu olmalı ve Abdurrahim Albayrak ha, şu anda Galatasaray Kulübü, Galatasaray yönetimi mecbur. Onu söyleyeyim. O kadar etkili bir yönetici çünkü. Öyle bir profil. Başkan olursa düşünemiyorum artık. Başkan olursa herhalde şampiyonluklar, kupalar, belki Avrupa'da final bile gelebilir. Yani abartmıyorum sevgili Galatasaraylılar. Gerçekten öyle bir isim. E, bu arada Feghouli e, aldığı ücrette yüzde elli indirim yapıp Galatasaray'da kalmak istediğini söylemiş. iki artı bir yıllık sözleşme istemiş. E, ama bakalım Galatasaray yönetimi sezon sonunda Feghouli konusunda ne düşünecek bilmiyoruz. Çünkü yaşı da otuz iki oldu. Mustafa Muhammed bir yatırımdı Galatasaray'a ama şu ana kadar Mustafa Muhammed için de Galatasaray'a gelen bir teklif yok. E, Galatasaray'da bir e, diğer sıkıntı da Cicaldau. Cicaldau ve Morutan biliyorsunuz. E, beş nokta yedi milyon euro ödenen Morutan ile altı buçuk milyon euroya alınan ve yirmi beş milyon euro serbest kalır maddesi olan Cicaldau şu anda Galatasaray'ı tedirgin ediyor. Çünkü büyük yükün altına girdiler. Ortaya koydukları oyun, Galatasaray'a verdikleri oyun, e, katkı ortada ve bu e, yirmi iki yaşındaki Morutan'la ilgili bazı teklifler Galatasaray'a geliyormuş ama yirmi beş yaşına gelen e, Cicaldau ile ilgili olarak Galatasaray'a gelen bir teklif yok. Bakalım ne olacak? E, bu maliyetlerden Galatasaray nasıl ödemeleri yapacak, bonservis ödemelerini? Çünkü beş yıla yayılmıştı bonservis ödemeleri ve bu oyuncuları e, elinden çıkarabilecek mi? Onu da hep birlikte göreceğiz ama şu ana kadar bu oyuncuların da Galatasaray'a çok büyük bir e, katkısı olmadığını söyleyelim. E, Torrent Yunus Akgün'ü çok beğenmiş. E, onu söyleyeyim. Yunus Akgün için şunu demiş. Kerem Aktürkoğlu'ndan çok daha fazla artıları var demiş. E, Yunus Akgün'le ilgili olarak Kerem'den fazlalıklarını şöyle ifade etmiş e, Torrent. E, Bek topu aldığında sırtı değil yüzünü rakip kaleye dönüyor. Bu sayede bekin ileri çıkmasını engel, engellemiyor. E, bekle farklı koridorda bulunabiliyor. Bek içeride ise Yunus dışarıda kalabiliyor. Beke seçenek sunuyor diyor. Top alıp dönene kadar çok fazla vakit kaybetmiyor. Kerem gibi doğal yetenekleri var. Sürat, süratini de daha iyi kullanabiliyor demiş. Evet sevgili Galatasaraylılar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. E, Gol T V'ye de Transfer T V Plus'a da abone olmayı unutmayın. Çektiğim videoları beğenip like atmayı da unutmayın sevgili Galatasaraylılar. Hoşça kalın.